İnşallah. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak senden yardım istiyoruz. Manası budur. Yoksa peygamberi devreden çıkararak, evliyayı devreden çıkararak Allah'ın da yardımı gelmez.
Bak gördünüz mü bak. Görüyor musunuz? Peygamberi devreden çıkararak, evliyayı devreden... Şimdi burada yanlış söyleyen Allah oluyor değil mi? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyen kim? Allahü Teala. Şimdi Cübbeli Ahmet, Mahmud Efendi, işte Ahmet Vanlıoğlu, Abdullah Usta Osmanoğlu, tüm bu 7-8 kişi, öldürülen Bayram Ali Kara Mustafaoğlu, onları bizim o tarikatçılığa bakış kitabı biliyorsunuz. O kitap onlarla işte şu, onlarla yaptığımız görüşmedir büyük bir bölümünü şey yapan. Orada ben İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorum. Mahmud Efendi ne dedi biliyor musunuz? Sen ne dersen de. O benim sözüm mü? Bak aynı şeyi görüyor musunuz? Sen ne dersen de. Biz inanıyoruz ki Allah'la bizim aramızda evliya-i izam ve meşayih-i kiram hazaratı vardır. Onlardan istianede bulunur, istimdad ederiz. Ben de dedim o zaman size şunu tavsiye ediyorum. Namaz kılarken İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'i atlayın dedim. Okumayın. Başka bir şey söylemeye mümkün mü? Bak işte görüyorsunuz. Evet.
Gelmediği gibi laneti gelir. Allah Teala buyurur, dostlarımı tanımayanı ben de reddediyorum.
Demek ki Allah'tan yardım isterseniz Allah'ın laneti geliyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derseniz. Gördün mü şimdi Adem Hoca?
Müddetçe ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aileye biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecek.
Bak o aileye köle olacağız dedikleri kendi ailesi. Evet. Yani bizim aileye köle olacaksınız diyor.